Merhaba herkese. Milyonfest Erdemli'de şu an katılımcılarımızla heyecanı yaşamaya devam ediyoruz. Hemen böyle bir iki arkadaşımız daha çektik kenara. Bir konuşalım dedik. Nereden geldiniz, isminiz?
Adana'dan geldik, Merve.
Merve.
Adana'dan geldik, Çağatay.
Tamam, öğrenci miyiz?
Hayır, akademisyenim.
Ay ne güzel. Bütün herkese, bütün akademisyenlerimize sevgiler iletiyoruz. Peki ilk festival deneyiminiz mi?
Evet, evet ilk olacak.
Bu kadromuzda en çok hani dinlemeyi ve böyle arzu ettiğin, heyecanla beklediğin sanatçımız kim?
Manga ve Cem Adrian.
Peki onlara sormak istediğin veya bir mesajın var mı, iletelim?
O kadar, o kadar söylemek istediğim şey yok. E bir de bugün benim doğum günüm.
Tamam. Ya kutlu olsun Merve.
Teşekkür ederim.
<laughs> Peki kaç yaşına giriyorsun diye sormayacağım.
yirmi altı.
Ha bak süper.
<laughs> yirmi altı.
O zaman bütün Milyon Fest e, ekibi olarak ve Milyon Fest katılımcıları olarak Merve'nin doğum gününü buradan kutluyoruz. İçeride de senin için çok güzel bir kutlama günü olacaktır bence.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim kutlamanız.
Tamamdır. Sizlere iyi eğlenceler diliyorum o zaman. Görüşürüz. Herkese merhaba. Milyonfest Erdemli'nin ilk gününde şu anda sahilde katılımcılarımız dinlenirken bir sohbet etmeye geldik onlarla. Şimdi tek tek soracağız bize ne yapmışlar, ne etmişler, nereden gelmişler.
Ee, burada Mersin'de yazlığımız var ama normalde Adanalıyım. Ee, yazlıktaki arkadaşlarımızla beraber.
Hepiniz yazlıkçı mısınız? Yakın mı buraya peki?
Ee, yok, Çeşmeli'de, Mersin'in ilk e, yazlıklarının olduğu tarafta.
Süper. Peki hepiniz Adana'da öğrenci misiniz yoksa farklı farklı yerlerden mi geldiniz?
Kardeşimle beraber.
Bir de kardeş var orada. Tamam.
Biz Adanalıyız, üç kişi.
Adana'da okuyor muyuz peki?
Evet, okuyoruz. Ee, lisedeyim ben. Adana Koleji'nde. Üçüncü sınıfa geçtim.
Süper. İşte şimdi çok sevdiğim bir katılımcı. Bakın arkadaşlar, eksi on sekiz. Bence e, bir festivalde hani bizim sizlerin de e, aramızda olmanız ya da sizlerin de gerçekten hani böyle bir festival heyecanı yaşamamızdan dolayı e, öncelikle biz mutluluk duyuyoruz. Senin düşüncelerini alabilirim.
Ee, düşüncelerim şu anda güzel bir ortam var arkadaşlarımla beraber.
Peki bugün için izlemeyi en çok arzu ettiğiniz ve hani heyecanla beklediğiniz sanatçıyı öğrenebilir miyim?
Ee, Sertab Erener benim.
Benim de öyle Sertab Erener.
Cem Adrian.
Cem Adrian değil mi? Süper. Peki onlara bir soru sormak ister miydiniz?
E, Cem Adrian'a şarkıları nasıl yazdığını sormak isterdim. Kimi düşünerek?
Tamam, süper. Onu mutlaka şansımız olursa ileteceğiz. Peki e, bundan sonraki festivallerde kimi görmek istersin?
Fatma Turgut'u görmek istiyordum aslında ama hedefim Fatma Turgut'tu ama gelmemiş ne yazık ki.
Ee, Mor ve Ötesi'ni çok istiyorum. Evet.
Peki sizin ilk festivaliniz mi? Hani?
E, iki bin on dokuzda Çukurova Rock Fest'te de bulunmuştum.
Peki o zaman buradan son kez bir soralım. Festivale gelmemiş olan arkadaşlarımıza bir mesaj, bir dilek ya da onlara ne gibi bir tavsiye verirsin?
E, bence çok şey kaçırıyorlar, bir an önce gelmeliler.
Çok net. <laughs> Tamam arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. İyi eğlenceler.